Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Şu anda zoomlamıyor. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyorum? Online alışverişin 3. partını çekiyorum. Gerçekten bu korona yüzünden bayağı online alışveriş yaptığımız için böyle 3. partı geldi. Evet gençler, şimdi ama bu sefer birikmiş. Bu sefer 3 tane kargo birden. Evet efendim, şimdi bu arada arka fon ışığımın ve telefonumun şeyi gölgesi var. Bakın şöyle gözüküyor mu? Bakın elimin de gölgesi var. O yüzden kusura bakmayın. Evet şimdi hemen ışığımızı açtık. Şimdi gençler o kadar güzel ışık ki çok memnunum. Şimdi arkadaşlar ilk olarak birinci kargomuzdan başlıyoruz. Birinci kargomuz, bunu annem mutfak için almış. Benim haberim yoktu adına. Ben babaannemlerde olduğum için. Hazır mısınız? Gösteriyorum. Bir. Bir dakika. Üçü bir arada ama. Bir. İki, üç. Çok tatlı. Biraz şöyle tripodu getir. Harika. Çok güzel değil mi? Trendyol'dan bu arada. Yani reklam değil asla. Trendyol'dan sipariş etmiş. Şöyle. Bunların adı neydi ya? Makaron makaron. Makaron şeklinde kutu. İçine çerez konulur, abur cubur konulur, bir sürü şey konulabilir. Çok tatlı, çok cool, çok güzel. Ya bana cool geldi, ben çok güzel makaron. Bakın şöyle pembesi var. Şöyle çok canlı gözüksün diye birazcık ışığa getiriyorum. Şöyle var. Sonra şöyle yeşili var. Şu bir de şöyle turuncu var. Şöyle bakın. <gasps> Işığa getirince çok güzel oluyor. Öyle arkadaşlarım. Ya var ya, arka fon ışığımla çok güzel gözüküyor. Artık bu kargo videolarını akşam çekeceğim. Ve arka fon ışığımla çekeceğim. Görüntü çok iyi. Bayıldım. Evet. Artık videolarımı akşam <laughs> çekeceğim. Neyse devam edelim. Şöyle 3 tane makaron şeklinde kutu. Bu birinci kargomuz. Hemen size şöyle yanlara alalım. Efendim yanlara alalım lütfen. Evet şimdi ben de gözüküyorum. Hello. Evet arkadaşlar, şimdi geldik ikinci kargomuza getiriyorum. Bu da babamın kargosu bu arada. Aslında açıkçası bunu babam bana daha önceden almıştı. Ama ben size nedense videosunu çekmemişim. Dedim ki bari bunlar da birikti, bunu da göstereyim. Şöyle gösteriyorum. Bunu da babamın kargosu dediğim gibi. İlk olarak şöyle bir kitap var. Afacan. Oha çok iyi gözüküyor. Bu arka fon ışığına aşığım ya. Afacan Beşliler harika vakit geçiyor. Bakın şöyle çok güzel. Arka fonu ay gerçekten çok kaliteli oldu. Artık videolarımı böyle kaliteli kaliteli çekiyorum. Yani şu arkadakileri çeker isek bence daha kaliteli olabilir. Değil mi? <laughs> Tamam. Evet dediğim gibi şöyle Afacan Beşler adlı bir kitap. Şöyle yeni kitap kokusuna da bayılırım.
Oh, çok güzel kokuyor. Neyse, evet, şöyle bir kitap dediğim bir de çok istediğim ama bende hiç, her çocukta olan ama tek bende olmayan Kızma Birader. Eminim ki çoğunuzda vardır. Ben de çok istiyordum, ciddiyim. Her komşu, yani her misafirliğe gittiğimizde herkes de oluyordu. Ben de çok özeniyordum ama alamıyordum şu anda. Ama şu anda elimde en kalitelisi var. Ve en kalitelisi kartla oynanır. Zar yok. Biliyorsunuz eskiler bilir. Eskiden zarlarla oynanıyordu. Ama şimdi kartlarla. Ama ciddiyim, bunun açılması çok gıcık ya. Bakın şöyle 2 saat bekliyorsunuz. Şöyle kutu açılımlarından nefret ediyorum. Ciddiyim, benim bir tane daha akıllı oyunum Geveze Sincap da böyle açılıyor. Ya sevmiyorum ya. Heh. Tamam. Çok ciddiyim, çok kötü. Şöyle arka fon ışığına <laughs> aşık olmuştum diyeyim şu an. <laughs> Yani gerçekten şu arka fon ışığıyla eğlenebilirim. Evet. Şöyle bir Kızma Birader kutusu. Şöyle 6 24 saat tank ne ya? Tek videolarımda 24 saat tek renk videolarımda şu sarıyı keşke kullanaydım. Sarı videosu çektim. Onu da izlemeyi unutmayın. Konuyu bir yerden bir yere getiremem. Bir dakika, tripodu biraz şöyle geri alalım mı? Hı. Evet. Aa, bir dakika şey yapayım. Gelin gelin. Heh. Evet. Şu anda şöyle kamerayı mı? Ha, ayarladım. Evet. Şöyle efendim. Şöyle yukarıdan daha cool gözüküyor. Şimdi dediğim gibi şöyle bir kutusu var. Hı. Şöyle bir kutusu var. Evet. Hı. Şöyle de katlanabiliyor. Ben her zaman gibi yanlış katladım. Hı. Şöyle bir Kızma Birader kutusu. Sonra efendim şöyle bir kullanma kılavuzu var ki buna hiç gerek yok çünkü hepimiz biliyoruz zaten. Sonra şöyle piyonları var. Rengarenk rengarenk. Bakın şöyle kameraya yaklaştırıyorum. Zoomla. Hı. Zoomladı. Işık da harika. Bu arada ellerime kına yaptım. Birazcık kötü oldu. Siz onlara bakmayın. Evet, sarı, yeşil, mavi ve kırmızı. Çok güzel. Ya! Artık neden ya dediğimi anlamışsınızdır. Arka fon ışığı. Çok güzel. <laughs> Ay, gerçekten gülmekten öleceğim. Yazın ilk günü ve ben enerjim. Ya yazın ilk günü dediğim aylardan bahsetmiyorum. Bugün hava çok sıcaktı. Ve artık bugünden sonra bence hep böyle olacak. <gasps> Çok güzel arka fon. Ay tamam, sustum. Daha arka fon ışığıyla ilgili bir şey demiyorum. Dediğim gibi şöyle kartlarla oynanıyor. Bakın şöyle orijinal orijinal kartları var. Zoomlar mısın kameracığım? Hı, teşekkürler. Şöyle bakın gösteriyorum mesela 6 kare ilerle.
Ondan sonra 12 kare ilerle. Sonra bir de şöyle şeyler var. 7 kare ilerle ya da toplamda 2 piyano oyna. Bir de Joker var. Onu bulabilirsem. <laughs> Bir tane buldum bakın. Şu mor olan. Bu Joker çok iyi. İstediğiniz bir piyonuzu en fazla 12 kare ya da daha az ilerletin. Birden 12'ye kadar istediğin kadar kare ilerleyebiliyorsun. Bu Joker çok iyi. Oyunu bilenler zaten bu Joker niye iyi bilirler. Evet, şöyle dediğim gibi. Çok güzel. Çok güzel. Evet. Böyle yani. Son olarak en sevdiğim kargo bu olabilir. En sevdiğim olabilir. Hazır mısınız? Kapattım. Hop hop hop. Tripod düşüyordu, bir dakika. Evet, şimdi gel son kargomuza. Kamerayı ayarladım, tripod falan. Şimdi hazır mıyım? 1, 2, 3. <gasps> Çok güzel. Bu bir üst. Bir dakika. Hemen şöyle kamerayı uzaklaştırıyorum. Ve size güzel bir çekim yapıyorum. Şimdi efendim. Ürünümüz şöyle. Bakın. Ciddiyim. Hayatımdaki en güzel tişörtlerden biri. Tabii şu anda elimden göremiyorsunuz. Şöyle bakın. Çok güzel. Bakın şöyle göstereyim. Hop, şöyle kolları. Çok iyi ve şöyle bir özelliği var. Bunun modası şöyle bakın. Yanlardan şöyle gelin. Hı. Efendim şimdi şöyle yanlardan bir yırtıkları var. Bakın. Şimdi. Şöyle efendim yanlardan yırtıkları var. Bunun önünü bunun altına şort giyeceksiniz bir kere. Zaten kısa kollu olduğu için var yazlık. Bunun altına kesinlikle tight olmaz, şort giyeceksiniz. Şortunuzun içine şunun önünü, şu önünü, şurasını sokacaksınız, arkası kalacak. Bunun modası bu. Yine Trendyol'dan aldım. Kesinlikle kurgu falan, marka falan değil. Yani böyle Trendyol çok iyidir falan. Trendyol reklamını yapmıyorum. Almak isteyen kişiler için söylüyorum efendim. Şöyle bir üst. Fiyatını bir dakika, bir fiyatını sorup geliyorum. Evet arkadaşlarım, şimdi bu 70 liraymış. Bu üst 70 liraymış. Ya valla biz birazcık Allah'a şükürler olsun ki bir zenginliğimiz var. O yüzden sorun yok. Şöyle 70 liralık bir üst çok güzel ya. Gerçekten. Evet, anneciğime da buradan teşekkür ederim. Çok çirkin katladım ama video için katladım. Şimdi şöyle arkaya koyayım. Bu arada şu makaronların fiyatını öğrendim. Çünkü şimdi anneleriniz falan bu videoyu izlerse, buradan benim teyzelerim de izliyordur. Gençler bakın. Arkadaşlarım şöyle bir dakika daha öne getireyim. Şöyle bunların üçlüsü 30 liraymış. Tanesi kaç lira oluyor?
10. Çok iyi. Çok, tanesi 10 lira. Bence çok iyi. Yani buradan bütün büyüklere ya da çocuklara izliyorsa annelerinize önerebilirsiniz. Çünkü gerçekten hem uygunlar hem çok güzeller. Çok güzel, çok cool'lar. Çok güzel. Bakar mısın makaron? Çok daha şöyle açılıyor. Ya biliyorsunuz ben pembeyle turuncunun aşığıyım. Ama yeşili de çok seviyorum. Bakın. Şöyle canlı canlı göstereyim. Var ya yemin ediyorum reklam. <laughs> Ne şaka şaka. Şöyle işte dediğim gibi üçlüsü 30 lira, tanesi de 10 lira. Evet, pazar satıcıları gibi. Öyle yani almak isteyenler olabilir. Kesinlikle tavsiye ediyorum çünkü kaliteli yani, ciddiyim. Daha ne olsun. <laughs> Evet arkadaşlar, çok kısa oldu. 10 dakika oldu. Neyse. Evet arkadaşlar, benim bu videom bu kadar. Şu tişörtümü de şöyle koyayım. 3 tane birbirinden güzel kargo açtık sizlerle bugün. Gerçekten. Bu arada bunu babam hediye ettiği için fiyatlarını bilmiyorum. Belki şunun fiyatı yazıyordur. Yazmıyor mudur? Babam üstüne etiket bırakmamış. Çıkarmış etiketini. Hediyenin üstüne etiketi çıkarmaz icabına. Neyse. Ama ben bunu ters yapmışım ya. Neyse artık. <laughs> Evet gençler. Kargolarımız. Bismillahirrahmanirrahim. Kargolarımız bunlar da çok güzel kargolar. Ve evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı, abone olmayı zil tuşuna basmayı, aşağıya yorum atmayı ve diğer videolarıma da göz atmayı unutmayın. Sizleri çok, çok seviyorum. Bay bay. <gasps> Ay, ışık çok güzel. Bir dakika. I love you do do. Instagram, TikTok, YouTube videoları için arka fon reklamları. I love you baby. Na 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 dun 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 dun. Da na na dun dun. Ay iğrenç, bir dakika şöyle göster. Evet. Arkadaşlarım, görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bye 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 bye.